Merhaba, bugün sizlerle gökyüzünün en büyüleyici olaylarından biri olan ay tutulması hakkında konuşacağız. Peki, ay tutulması nedir ve nasıl gerçekleşir? Ay tutulması, dünyanın güneş ile ayın arasına girmesi sonucu, ayın tamamen ya da kısmen dünyanın gölgesinde kalmasıyla oluşan bir gök olayıdır. Bu olay yalnızca ay dolunay evresindeyken meydana gelir. Çünkü ay ancak bu evrede dünyanın tam karşısında yer alır. Ay tutulmasının üç farklı türü vardır. Tam ay tutulması, kısmi ay tutulması ve yarı gölgeli ay tutulması. Tam ay tutulmasında ay tamamen dünyanın tam gölgesine, yani bölgesine girer. Bu sırada ay tamamen karanlık olmaz. Kırmızımsı bir renge bürünür. Çünkü dünya atmosferinden süzülen güneş ışınları kırmızı tonları aya ulaştırır. Bu nedenle buna bazen kanlı ay da denir. Kısmi ay tutulmasında ise ayın sadece bir kısmı gölgede kalır. Yani ayın bir bölümü karanlıklaşır. Diğer kısmı ise parlak kalır. Yarı gölgeli tutulmada ise ay, dünyanın sadece yarı gölge dediğimiz daha az karanlık bölgesine girer. Bu tür tutulma çıplak gözle fark edilmesi en zor olanıdır. Ay tutulmaları genellikle birkaç dakika ile birkaç saat arasında sürer ve dünyanın birçok yerinden çıplak gözle izlenebilir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.